Adı Harşit Bey'i. 2022 yılının 49. tayı. Doğum tarihi 14 Şubat 2022. Babası Ufuk 1, anası Adana Deryası. Bu tayımızın cidago yüksekliği 156 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 19 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında kır erkek tay olup Adanalı Tay isimli tayla ana baba 1, Beyaz Kule, Eda Yap, Şeyh Levent, Yağmur Gözlüm, Taşkalp, Onatkan, Zal, Ufkun Ötesi, Gökaltay ve Badegülüm isimli taylarla babadan kardeştir.